Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün Dünya Kız Çocukları Günü. Bütün kız çocukları babasının Dünya Kız Çocukları Günü kutlu olsun. Kız çocuğum olmayan, yani kız çocuğu olmayan ben baba oldum demesin. Kız çocuğu çok başka bir şey. Yani yaşamak lazım. Dünya Kız Çocukları Günü kutlu olsun arkadaşlar. Bu akşam Perşembe güzel bir mezat yapalım istedim. Çok kaliteli kuş var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani Türkiye'nin dört bir yanına gitseniz bu kadar kalitede kuş bulmanız çok zor. Böyle bir boğma bulmanız çok zor. Bakın hayvanlara bakın. Yine her hafta olduğu gibi farklı heyecanlar yine sizi bekliyor. Bu hafta da yine Şampiyonlar Ligi finali gibi burası. Olmayan yok. Stramoski de gelmiş. Bakın bunlar Stramoski. Bunlardan da 12 tane çıkacak. Stramoski. Hollanda Reis her renginden var. 3 renginden de çıkacak. Mini Modena çıkacak. Bunlardan da çıkacak. 6 takım da bunlardan çıkacak. Lahor var. 4 takım burada var. Yani 6 takım da aşağıda olması lazım. Japon. Ay maşallah. Tabii ki Japonsuz olmaz. Japonumuz da çıkacak. Abi kapaklı Modena geldi. Mini Modena geldi. Bakın böyle işlemelilerinden de var minilerinin. Abi elimizden geldiği kadar en iyisini bulmaya çalıştık ve en iyisini aldık. Hep kuşların üst kalibre. Yani hiç hatalı, sakat, sukat kuş yok. Bakın boğmacılara özellikle akşam gelsinler. Hepsinde yavru yumurta garanti. Hepsinin yumurtası kasasında. Şunlar bak yumurtladı şimdi. Şu takım. Right. Hollanda Rix soruyorsunuz ama çok üst düzey. Görüyor musunuz? Evet, çok iyiler. Lahor'un en iyisini getirdik abiler. Lahor'un da en iyisini getirdik. Stramoski de var. Mini Modena kapaklı var. Risk'in sarısı var. Kırmızı var. Büyük risk var. Hollanda risk var. Yok yok arkadaşlar. Diyoruz ya, her hafta farklı bir heyecan. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Abiler her hafta başka bir heyecan. Türkiye'nin yükselen yıldızı. Türkiye'nin konuşulan mezatı olduk. Kalitenin tek adresi olduk. Bazıları da bizi takip edecek işte. Bunlar da kaliteye dönecek.
Yine bu akşam üst düzey kuş mezatı var abiler. Bunlar sadece burada olanlar. İçerisi de dolu. Aşağıda Alman demkeşler falan var. Çıkartamadım. Bakın bu aralar çıkacak. Bir sürü bu ara var burada. Mini modenalar burada da var. Burada da var. Abi her yerde kuşumuz var. Kuş çok. Kuş çok. Kuş çok arkadaşlar. Kuşumuz çok. Bu ara çıkacak 10 tane 12 tane bu ara çıkacak şampiyonun kümesinden. Bu akşam saat 8 gibi başlamayı düşünüyorum. 7.30'da açacağım. 8 gibi de başlayacağım. Milli maç da var. Maça kadar elimizden geldiği kadar hızlı şekilde gideceğiz. Çok fazla bekletmeden insanları. İyi kuşa ihtiyacı olan abi akşam burada olsun. İyi kuş alsın. Akşam burada olun, iyi kuş alın abi. Değil mi oğlum? Hay maşallah, şunlara bir bakın yani. Vallahi ben özellikle söylüyorum. Boğma besleyenler burada olsun yani. Böyle bir açık. Lan Stramoski nereye gitti? Kalite. Evet beyler, kalite, başka bir şey yok. Kaliteden başka bir şey yok. Sadece kalite. Akşam saat 8'de başlayacağım. 7.30'da açarım yayını. 8'de de başlarım. Çok kuş var. Aşağıda da var. Alman demkeşler var. Cimperiler falan var. Onları da çekemedim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar çektim. Lahor olması lazım da aşağıda 6-7 tane daha. Hünkârı çekmedim hiç. Hünkârı da var. Şey var. Mısırı var. Var da var abi. Her şey var. Hay maşallah oğlum ha. Ay maşallah. Hadi bakalım. Akşam kuş günü. İyi kuş günü. Herkesi bekliyorum.